Merhaba değerli Ege Üniversitesi televizyonu izleyicilerimiz. Lösevle Yolculuk adlı programımızın 9. bölümüyle sizlerleyiz. Bugünkü konumuz LÖSEV'de sağlıklı beslenme. Yanımda iki değerli konuğum var. LÖSEV diyetisyen gönüllümüz Sayın Rana Bayülgen ve LÖSEV İzmir Aktif İletişim Yönetmeni Deniz Elmalı var. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederiz.
Rana Hanım, isterseniz sizinle başlayabilirim. Kanser süreçlerinden biraz bahsetmenizi istiyorum. Kanser her ne kadar yenilemeyecek gibi görünse de aslında yenilebilir ve bitebilir bir hastalık. Kanserli bireylerin genel bir beslenme ve spor düzeni var mıdır?
Evet.
Bu planlama nasıldır onu öğrenmek istiyorum.
Evet, muhakkak. Enerji ve kaliteli protein açısından iyi beslenmeleri gerekiyor kanserli bireylerin tanı aldıktan sonra.
Hı hı.
Bunu sağlayabilmek için de besin ögelerinden özellikle makro ögelerle başlayalım. Protein, karbonhidrat ve yağlar olmak üzere.
Hı hı.
İyi proteinlerden gün içerisinde yeterli alabilmek için mutlaka kırmızı et, balık, tavuk, hindi gibi iyi protein kaynaklarını gün içerisinde bir öğünde muhakkak bulundurmalılar.
Hı hı.
Sabah kahvaltıları için peynir ve yumurtayı vazgeçilmez sayıyoruz. Yumurtanın kesinlikle tam katı pişmiş olması gerekiyor. Salmonella içerisinde varsa ölebilsin diye aslında. Bunun dışında süt ürünlerimizle tabaklarımızı dengeli hale getirebiliriz, tamamlayabiliriz. Bunun için de pastörize sütlerden üretilmiş yoğurtlar, kefir, ayran, cacık tercih edilebilir.
Hı hı. Hı hı.
Yağlara bakarsak da bitkisel yağlardan günlük enerjinin %25-30 kadarının gelmesi gerekiyor aslında. Bunun için zeytinyağı, avokado yağı ve fındık yağı ilk tercihler. Tabii ki mısır özü ve ayçiçek yağlarını da kullanabiliriz. Yalnız margarinli gıdalardan ve trans yağlardan zengin olan paketli gıdalardan uzak durmamız gerekiyor.
Hı hı.
Bunlar dışında kalan grubumuz karbonhidratlar. Bunlar için de tam tahıllı ögeleri kullanmak, ata tohumu kullanılan siyez, bulgur, buğday veya kara kılçık unlarından üretilmiş ekmekler, makarnalar tercih edilebilir. Öğünlerin yanında mutlaka en azından 2 dilim kadar esmer ekmeklerden tercih edilmelidir. Yine yulaf katılabilir. Sabah kahvaltıları için yulaflı, böyle sütlü, yoğurtlu öğünler planlanabilir.
Hı hı.
Mikro ögelere gelirsem de vitaminler ve mineraller kalıyor. Zaten A, C, E vitaminleri antioksidan olmalarıyla biliniyor. Bunlar da aslında yeterli makro ögeleri sağladığınızda vücudunuza alabildiğiniz vitaminler. Özellikle A vitamini karoten açısından zengin olan sarı turuncu olan meyve sebzelerden sağlanıyor. Balkabağı, havuç, ayva gibi ya da yeşil yapraklı sebzelerden alabiliriz. C vitaminini tüm aslında sebze meyvelerin hepsinde bulabilmek mümkün ama kivi, kuşburnu ve kapya biber de en yoğun oranda bulunuyor. Portakal, mandalina bilinirken aslında öyle değil. <laughs> E vitamini içinde yağlı tohumlar, zeytinyağı en iyi kaynaklar. Yani ceviz, fındık, badem çiğ vaziyette tükettiklerinde bunu da alabilme şansları var. Diğer mineraller ise, önemli mineraller ise iyot, demir, bakır, çinko ve selenyumdur. Bunlar da yine protein içeriği zengin olan besinlerin içinde aslında yoğun oranda bulunuyor. İyi kaynaklarımız mantar, yağlı tohumlar veya et aslında bunları barındırıyor. Selenyum içinde yine mantarlarda ve tam tahıllı besinlerde bulunabiliyor selenyumda.
Hastalıkları önlemenin yolu tabii ki de sağlıklı beslenmeden geçer diyoruz. Peki kanseri önlemek için artı olarak bir önlem, yani sağlıklı beslenmede bir püf noktalar var mıdır?
Genel olarak sağlıklı beslenmede tabii var. Şöyle haftanın 2 günü kırmızı et tercih edilmeli. 2 öğünde sadece kırmızı et tercih edilmeli. Fazlasında kolon kanserini tetiklediğini biliyoruz. Veya sosis, salam, pastırma gibi biliyorsunuz şarküteri ürünlerinde nitrit, nitrat tuzları, bunlar yine vücutta kanseri tetikleyen katkı koruyucu maddelerinden.
Evet.
Bunlardan uzak durmak gerekebiliyor. Haftanın 2 günü balık tüketmek ve pişme yöntemlerine dikkat etmek çok önemli. Çünkü kızartmalar, kavurmalar, közleme ve işte ateşe yakın şekilde pişirilmiş her üründe aslında kanserojen maddelerin çoğaldığını biliyoruz. Bu yüzden biz her zaman haşlama, buğulama, fırınlama veya ızgara gibi daha sağlıklı pişme yöntemlerini öneriyoruz. Yine yağlardan, margarinlerden, doymuş yağlardan kaçınmamız gerekiyor. Yağsız etler, derisiz tavuklar iyi protein kaynakları olarak almalıyız. Bunun dışında tuz tüketimimize dikkat etmeliyiz. Gün içerisinde kilo başına 30 mililitre kadar su tüketimimiz çok önemli. Sıvı alımını destekleyebilmek için kişiler eğer su içemiyorlarsa özellikle hava serinlediği zamanlarda ayran, cacık, çorba, komposto, hoşaf yapabilirler. Bunlar da iyi kaynaklar olacak onlar için. Tabii bir de fiziksel aktivite çok önemli. Haftanın 3-4 günü kadar en azından 30-40'ar dakika bir egzersiz. Kanserli hastalar için de biz bunu öneriyoruz. Yüzme, bisiklet sürme veya tempolu bir yürüyüş iyi öneriler arasında.
Hı hı.
Bir diyetisyen olarak sizin bize bir beslenme ve kanser ilişkisi arasındaki ilişkiyi anlattınız, hakkında bilgiler verdiniz. Ancak beslenmenin kanser oluşumundaki etkileri, tamam neler yapmamız gerektiğini öğrendim ama daha çok neler yapmamalıyız?
Hı hı. Hı hı, hı hı.
Bunu da anlatabilir misiniz?
Tabii şimdi aslında çevresel faktörlerle birlikte düşünüldüğünde kanseri oluşturan riskler arasında beslenme %70 kadar etkili.
Çok büyük bir oran bu.
Çok büyük bir oran. Aynen öyle. Sade yalnız başına düşünürsen beslenmeyi de %40. Değiştirilebilen faktörler arasında beslenme aslında vazgeçilmez bir öge. Bunu da şöyle anlatabilirim. Mesela topraktan tabağınıza gelene kadar besinin çevresel faktörlerin etkisinden bahsedelim biraz.
Hı hı.
Örneğin GDO'lu bir tohum kullanılıyor oluşu veya tarımın yapıldığı bölgedeki toprak, su, hava koşulları, kullanılan pestisitler, suni gübre kullanımı, paketlemeler, depolama şartları veya işte işleme sırasında meydana gelecek bulaşlar ya da kapkacığı temizlemek için kullandığımız kimyasallara varana kadar aslında çok büyük bir hayatımızın her şeyini kaplıyor, parçasını kaplıyor.
Parçası, evet.
Aynen öyle. Ama sadece beslenme olarak baktığımızda da şöyle düşünün. Obezite aslında kişilerin kanserden kaybedilme oranını yükselttiğini biliyoruz. Şöyle ki mesela yağ oranı kişilerde yükseldiği müddetçe insülin salınımının arttığını, yani tip 2 diyabete öncelikle artırdığını biliyoruz.
Hı hı.
Sonrasında da insülin ve insülin benzeri faktörlerin artırdığını biliyoruz. Bu da aslında vücutta bazı kanser yapıcı sitokinlerin artmasına neden oluyor. Yani direkt olarak obezite bir kanser sebebi aslında.
Evet.
Ve kanserin iyileşme sürecinde, tedavi sürecinde de daha hızlı yayılmasına ve hastanın kaybedilmesine neden oluyor.
Hı hı. Evet, teşekkür ederiz bu değerli bilgiler için.
Rica ederim.
Deniz Hanım, size dönelim isterseniz. LÖSEV bünyesinde anladığımız kadarıyla sadece bir kanser tedavisi yok, bulunmuyor.
Hı hı. Yok, evet.
Psikolojik destek de aynı şekilde veriliyor hem aileye hem de kişiye. Ve her zaman takip ediliyor bu kişiler ve ona uygun yollar izleniyor tedavi sürecinde de.
Hı hı. Hı hı.
Psikolog ve diğer doktorlar arasındaki ilişkiler nasıl? Nasıl bir iletişim sergileniyor?
Hı hı. Aslında Rana Hanım verdiği cevaplarla ve hani süreçle özetlediği gibi ama ben tekrar altını çizmek istiyorum ki LÖSEV olarak bu kadar fazla sayıda hastamıza dokunmamızın temel nedenlerinden biri de bu kadar alanında uzman gönüllü desteği alıyor olmamız.
Tabii ki de.
Ailelerimize biz dediğiniz gibi aslında doğru tedavi evet çok önemli, sağlıklı yaşam çok önemli, hijyen kuralları çok önemli ama sağlıklı beslenmenin çok ciddi bir etkisi var tedavinin başarı ulaşması sürecinde. O yüzden muhakkak uzman gönüllülerimizden biz süreç boyunca destek alıyoruz.
Hı hı.
Lösemiyle Yolculuk projemiz kapsamında biz hem çocuklarımızla hem yetişkin hastalarımızla hem çocuklarımızın aileleriyle bir araya geliyoruz ve tıpkı Rana Hanım gibi birçok gönüllümüzün verdiği eğitimlerle, verdiği seminerlerle, yine ailelerimizi takibiyle sağlıklı beslenme konusunda onları bilinçlendiriyoruz. Bunun yanında diğer konularda da hani bir ailenin tıpkı bahsettiğimiz gibi aslında kanser bir hastayı direkt etkilemiyor.
Hı hı.
Tüm aileyi yakından etkileyen bir süreç.
Kesinlikle.
Bu anlamda elbette psikolog ve sosyolog destekleri de yakından alıyoruz.
Hı hı.
Gönüllerimizden yine bu konuda destek alıyoruz. Ailelerimizle onları bir araya getiriyoruz. Gerek toplu gerek birebir çalışmalarımız oluyor ve onların bu süreci en rahat şekilde atlatmaları için uzman gönüllerimizden destek alıyoruz. Keza doktor gönüllerimiz de yine tıp hekimi gönüllerimiz de var ve onlara yine tedavileri süresince koçluk, önderlik ediyorlar, yol gösteriyorlar.
Hı hı.
Ufak atölyelerle, ufak bilgilendirici sunumlarla ailelerimizin sürekli olarak yanlarında oluyorlar.
Evet. LÖSEV bahsedildiği üzere tekrardan çok kapsamlı bir vakıf ve içinde profesyonel kişiler var. Ziraat mühendislerinden tutalım, diyetisyenlerden ve psikologlardan tutalım. Hepsi birlikte. Genel olarak özet geçebiliriz artık bunu. Bu kişilerin LÖSEV'e yaptıkları ve LÖSEV'deki ailelere yaptıkları katkılar nelerdir? Gönüllülerimizle birlikte tabii ki de.
Evet, hem dediğiniz gibi personel olarak hem de gönüllerimiz olarak hani bizim zaten asıl amacımız bir kanserli aileye maksimum faydayı yaratabilmek, onlara maksimum fayda sağlayabilmek.
Evet, onu soruyorum.
Bu anlamda istedikleri her dalda muhakkak birileri destek sunabiliyor oluyor. Yani 5 milyonu aşkın artık gönüllümüz var.
Hı hı.
Bu gönüllerimizden muhakkak onları istedikleri her alanda destek sağlıyoruz. Bizler uzmanlık alanlarımız doğrultusunda onların yanında ve destekçileri oluyoruz. Çünkü yalnız atlatılabilecek bir süreç ne yazık ki değil. Ve bu süreçte bazen gerek ailelerince gerek akrabalarınca kendi hallerini ne yazık ki tek başlarına bırakılabiliyorlar. Bizim buradaki temel amacımız, yani bu büyük ailenin tıpkı 23 yıl önceki kuruluşundaki asıl amacı da olduğu gibi o kanserli aileye süreç boyunca, hatta süreç sonrasında da rehberlik edebilmek.
Evet.
Gönüllerimizde tabii ki bahsettiğim gibi alanlarında birçok uzman gönüllümüz var ve onları istedikleri her alanda, her konuda yardım sağlıyor, destek oluyor. O yüzden sizin vesilenizle bir kez daha teşekkür ederim. Başta Rana Hanım'a ve birçok her zaman ailemizin yanında olan gönüllerimize, sizlere çok teşekkür ederim.
Rica ederiz.
<laughs>
Ben teşekkür ederim. Yani aslında birinci bölümümüzden beri anlattığımız şey şu: LÖSEV gibi çok büyük bir aile var ve bu aile ihtiyaç sahiplerine ve lösemili hastalara özel tabii ki de Bu kişilere erişiyor bir şekilde ve her şeylerine yardım ediyor. Gerek yardım tırları, gerek birçok kampanyalar ve bu kampanyaların çoğu gönüllülerimiz sayesinde zaten kapış kapış yardım ediliyor.
Hı hı, hı hı. Evet, gerçekleşiyor.
Artı olarak çiftliklerin kurulması, Lösante Hastanesi, okullarınız, hani gerçekten hayranlık duyulası bir şey.
Hı hı. Hı hı.
Ben sizi asıl tebrik ederim.
Sizlerin destekleriyle çok teşekkür ederiz.
Değerli seyircilerimiz, Lösevle Yolculuk adlı programımızın bu haftalık sonuna geldik. Esen kalın.